Arkadaşlar yanımda hayranlarım var. Ah, İstiklal Caddesi'nde.
Evet.
Evet. Evet. Nerede program yaptım bugün? Asmalı Şot'ta çok güzel bir program yaptım.
Evet.
Hafta sonu Asmalı Şot'tayım. Bekliyorum diyorum. Yanımda çok yakışıklı erkekler var. bir bir doksan boyunda. Ee,
doksan üç.
Biri seksen beş.
bir doksan üç. Sen ne kadarsın çocuk?
seksen beş.
bir seksen beş, bir doksan. Aslan gibi.
Evet.
Kurmançı mısınız?
Kurmançı, maço.
Ben kurmançı değilim, ben Azeriyim.
Şöyle uzaktan tut oğlum. Ha, ah, gel Azeri yanıma gel. Azerbaycan Türk'ü.
Evet.
Azerbaycan Türk'ü deyin, kızıyorlar, üzülüyorlar. Bunlar bunlar harbi Türk çünkü.
Evet, değil mi?
Biz var İstanbul'da Rum, Ermeni, Kürt karışmışız.
Evet.
Biz karışığız. Bizim bizim D N A'larımız farklı.
Taksim Delisi Cenk eksik burada.
Ancak biz Türkiye vatandaşıyız.
Değil mi?
Onlar harbi Türk. Ya,
Harbi.
Burada eksik biri var ama.
yakşı Türk. Gel bir kurt yap, gel bir kurt yap.
Eksik biri var burada.
Çek lan beni.
Lan bir kurt yapsın şu.
Eksik biri var burada ama. Cenk eksik.
Aa ki, ay.
Değil mi?
Evet, bak e, Cenk Buse Hanım'ı da çok seviyorlar. Biliyorsunuz Cenk Buse Hanım benim nişanlım olur. Ayrıldık, niye mi ayrıldık? Gelinliği kim giyecek karar veremedik. Ben diyorum ben giyeceğim gelinliği bu.
Evet.
O, hayır diyor. Ben diyor sikli kadınım, ben giyeceğim. Aa, olur mu öyle şeyler?
Aa.
Olmaz. Azerbaycanca konuşsana birazcık, çok seviyorum.
<laughs> Ben seni seviyorum.
Ne söyleyeyim mesela?
Ne bileyim ben, çok güzel hadi bir şeyler söyle.
Çok yakışısınız.
Bu tam maço erkek.
Çok yakşıyım.
Çok çok yakışısınız.
Ha.
Başka ne söyleyeyim?
De ki buradan e, Madame Marika'nın e, kızı Bayram Nurlu'ya.
Kim? Evet.
<laughs> Bayram Nurlu'yu tanıyor musun sen?
Yok, tanımıyorum.
Aa, A- Azerbaycan Türk'ü Bayram Nurlu'yu tanımaz tanımazsın.
Yok, ben
Cenk'i de çağıralım, tam olur ama.
Bayram Nurlu benim kızım olur.
Cenk nerede ya?
<laughs> Cenk yok.
Cenk var ya, Taner Duman aldı.
Evet.
Geçenlerde Cenk'i karı kılığına sokmuş Taner Duman.
Ne güzel kaset maset çıkarırdı bize.
Şeyde e, nerede dans ediyor? Yerlerde yuvarlanıyor arkadaşlar.
Değil mi?
Şeyde e, nerede e, bir e, gece kulübü var ya.
Bilmiyorum.
Taner Duman onu organize ediyor. Çocuğu karı kılığına sokmuş.
Evet.
Aynı bana benzemiş biliyor musun? Ulan dedim bir bak, aa, bu, bu ben miyim de bir baktım Buse Hanım.
Değil mi?
İkiz kız kardeşim gibi olmuş.
Aa.
Ama ama güzellik halis mi hocam?
Şey mi Buse? Cenk mi?
Evet Cenk. Cenk Buse Hanım.
Değil mi?
Uzaktan çek, ağzıma sokma diyorum. Bak şimdi bu videoyu tamam mı? Bana yolla paylaştım.
Evet.
Bu komik oldu bak.
Nereden yollayalım?
WhatsApp'tan. Pantolonumu da çek.
Of diyorum mesela.
Bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar.
Abi.
Hayda hayda di hayda, hayda hayda di hayda. Ah bu gece barda, gönlüm hovarda, çalsın sazlar, oynasın kızlar. Hayda hayda di hayda, hayda hayda. Helal mi? Helal.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür. Beni sevmeye devam edin bebeğim.
Evet.
Evet.
O kadar mutluyum ki arkadaş bakın.
Seni sevmeyen ölsün.
E, Mükremin Gezgin içeride. <laughs> Dur lan bir dakika.
Ona özgürlük.
Mük Bak hayır. Özgürlüğüyle daha beter olsun. Mükremin Gezgin içeride.
Gebersin.
Gebermesin de. Çok, çok, bakın çok kopta. Buradan bir şey bak. L G B T İ demek Mükremin Gezgin olmak demek değil. Bakın Mükremin Gezgin çok zıpladı. Çok rezillik yaptı.
Çok gereksiz zıplıyor ya.
Gereksiz gereksiz zıpladı. O ne o? O nasıl götü balon götü böyle?
Vallahi ya.
Onun balon götünü görmekten şu balon götünü patlatsınlar hapishanede seni.
Sen git, sen git kaynanana yemek götür ya. Şey, kayınbabana yemek götür.
Boş ver. Ne yapacaklar şimdi? Onun o balon götünü mahkumlar ne yapacak çocuğum? Patlatacaklar. <laughs>
Bravo.
Bir daha bir boydan alabilir miyiz? Dönelim şöyle lütfen.
Dön, dön abla dön. Ben dönmeyeceğim. Delikanlı kadınım. Bak.
Nokta.
Aa, aa.